Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Ee, beğeni yapan, yorum yapan, paylaşım yapan saygıdeğer arkadaşlarım, çok çok teşekkür ediyorum. Yine Güneş Fal ve Tarot olarak e, Instagram ve TikTok'tan da yayınlarım devam ediyor. Yine özel bakımlarınız için e, Güneş Fal ve Tarot olarak ekranda gördüğünüz numaradan da iletişime geçebilirsiniz. Hadi bakalım aslanlar, niyetlerimizi alalım. Kolektife bir bakım yapacağım. E, niyetim niyetiniz olsun, olumlu olsun. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım aklımdaki kişi şu an ne düşünüyor? Hep birlikte bir bakım yapalım. Evren bize en güzel cevabı ver. Olumlu olanları alıyoruz. Olmayanları da evrene gönderiyoruz. Evet, aklındaki kişi başarılı bir insan, kendiyle gurur duyan, egosu yüksek bir insan, e, hayatının tadını çıkarmayı seven e, ama sizinle de olan ilişkisinden memnun olan e, biri var karşımda. Kozmik akışta size başarı görünüyor. Evet, e, sizin hakkınızda e, düşündüğü şey, evet bu insan doğru insan benim için ama e, benim biraz kafamı e, ve sosyal hayatımı toparlamam lazım diye düşünüyor. Sanırım siz de bu yüzden biraz gerilme olmuş aranızda. E, şu anki mevcut durumu olumsuz. E, tekrar arayacak mı derseniz şu aralıkta sizi aramayacak. Dediğim gibi egosu yüksek bir insan, egolarını e, tatmin etmek E, aşamasında size karşı. Uyumsuzluk hakim durumda alternatif bir yol düşünün diyor. Yani sizinle şu an anlaşamadığını düşünüyor. Ee, biraz dediğim gibi narsist bir kişilik yapısına da sahip. Ee, dediğim dedik, çaldığım düdük diyen bir yapıya sahip karşınızdaki kişi. O da e, biraz e, size karşı egolu ve gururlu duysa, dursa da e, ruhunuzu hafifletmenin ve her şeyi bu kadar ciddiye almanın yollarını, almamanın yollarını bulun. Cevap size gelecektir diyor. Evet, şu an sizi tiye almıyor olabilir, sizi dinlemiyor olabilir ya da aramalarınıza cevap vermiyor olabilir. Mesajlarınıza e, okundu atabilir. Ama bu sizi sevmediği anlamına mı geliyor? Sizi istemediği anlamına mı geliyor? Hayır, sadece egoist e, ve kendini beğenen bir yapıya sahip bu karşınızdaki kişi. O yüzden de size biraz bu aralıkta çektirecek sevgili Aslanlar. Ama aslan da ondan daha egoist. Şimdi ne olacak? Evren bize en güzel cevabı ver. Ee, bu kişi arama yapacak mı? Tekrardan o mu gelecek? Siz mi gideceksiniz? Acele etmenize ya da bir şeyleri zorlamanıza gerek yok. Beklentiler mükemmel bir zaman ile gerçekleşiyor. Şu an onun acelesi yok. Ee, şu an bir arama gerçekleştirmek ya da e, size pişman olduğunu e, göstermek gibi bir çabası yok. Aksine sizi pişman etmek gibi bir çaba içerisinde diyebilirim. Ee, devam ederse pişmanlığa yol açar. Yani uzatmayacak, tamam mı? Ee, size olan tepkisini çok fazla uzatmayacak. Tekrardan bir kavuşma olacak ama bu sizin tarafınızdan mı, onun tarafından mı? Sizi tüketen insanlar ve duruma karşı kendiniz ve enerjiniz, dediğim gibi egoist bir insan. Ee, sizin onu yorduğunuzu, üzdüğünüzü, bazı huylarınızı değiştirmeniz gerektiği konusunda size baskı yapmış. Ee, bu baskıdan da karşılık alamayınca kendini geriye çekerek e, size kaybetme korkusu yaşatmaya çalışıyor. Ruhlar şu anda tüm gerçeklere sahip olup olmadığınızı soruyor. Ee, şu an onun düşüncesi gerçekten e, size bir ders vermek. E, bir şeylerde de kafası karışmış sanırım. Dediğim gibi e, bir aklında kalbinde bir şüphe oluşmuş neye nazaran. E, ama o şüphe oluşmuş. O şüpheden dolayı da kendi gücünü size göstermeye ya da e, sizden vazgeçmiş gibi göstermeye çalışıyor. Vazgeçmiş mi? Hayır, tabii ki sizden vazgeçmemiş sevgili arkadaşım. Ama e, şu an için bir arama bekliyorsanız ya da e, size pişmanlıkla dönmesini bekliyorsanız e, şu an için hala beklemede. Yani e, yakın zamanda bir kavuşma onun tarafından gerçekleşmeyecek. Hadi bakalım sevgili arkadaşlar, e, sizin aklınızdaki düşünceyi alalım. Ne yapmanız gerekiyor bir bakalım. İdealist bir insansın. Ee, Aslan Burcu'nun zaten en büyük özelliği bu. Ee, geçmişi de silmeye çalışıyorsun. Aslında yaşadığınızın çok büyük bir problem olmadığını, e, seni şu an üzen şey hak etmediğin şekilde muamele gördüğünün farkındasın. Şu an sen de aynı şekilde yerinde sayıyorsun.
Zor günler geçirmişsin. Ee, bunun da iki, dört, altı, sekiz yaklaşık on gündür falan böyle bir acı çekiyorsun. Bir kopma olmuş. Sen onunla bir gelecek kurmayı düşünüyorsun. Senin bakış açın çok ciddi. Büyücü kartın çıkmış. Biraz böyle ee, direkt ondan cevaplar değil de dönüş değil de bazı şekilde e, dediğim gibi bir fala baktırarak, e, tarota baktırarak yardım almaya çalışmışsın. Şimdi senin aklını okuyorum. E, ne yapman gerektiğini. Geçmişi yok etme, yani geçmişi geçmişte bırakmak istiyorsun. Tekrardan görüşmek, kavuşmak istiyorsun. Senin niyetin ciddi. Ama e, onun sana dönüşü iki, dört, altı, sekiz, on, on iki günlük bir sürecim var önünde. O on iki gün içinde sana dönüş sağlayacak ama bu dönüşü dediğim gibi o değil de sen tarafından olacak. Sen iletişime geçmek zorunda kalacaksın. Tam bir netliği öğrenmek için. E, şans senden yana. E, kendinin şanslı olduğunun farkındasın. O kişinin e, duygularına hakimsin. Nerede ne yapacak bunu biliyorsun e, aslında. Ee, ama şu an için yerinde sayacaksın. Dediğim gibi bu, bu on günlük süreçte biraz sen de kafanı toparlamaya çalışacaksın. Sen de biraz gurur yapmışsın. Ee, zor ayrılık yaşamışsın. Ayrılığınızın sürecini çok depresyonluk bir şekilde sen geçiriyorsun. Şu an gerçekten mutsuz olabilirsin. Kendini mutsuz ve başarısız hissedebilirsin. Ama sorunlar çözülecek. Bu senin de kendine dinginlik vermen için iki, dört, beş, bak beş günün var. Ama bunu arkadaş çevrenle çözmeye çalışıyorsun ya da birilerinden destek yardım alarak e, çözmek zorundasın. Çünkü tek başına e, kendini daha kötü hisseden bir yapın var. E, uyum kartın da çıkmış aslında. Siz neşeli ve uyumlu olduğunuzu düşünüyorsunuz. Aslında e, birçok konuda e, ortak kararınızın olduğunu, ortak noktalarınızın çok fazla olduğunun farkındasın. E, sonsuzluk da var. E, neşe ve uyum içinde e, birbirinizi yanınızdayken, birlikteyken çok mutlu eden, ayrıldığınızda e, sorunların, problemlerin büyüdüğünü düşündüğün bir karşılığın var. E, yerleşik düzen, bak mülkiyet diyor. Bir gelecek kurabilir misin? Evet, bununla bir gelecek kurabilirsin. Ciddi anlamda bakabilirsin. Karşındaki öyle çok kötü niyetli bir insan değil. Sen de bunun farkındasın. Ee, Düzenini kurup aileni, yuvanı kurmak istiyorsun. E, büyücü kartın çıkmış. Büyücü kartında sana zaferin senin elinde olacağını, yani o biraz gurur, ego yapsa da, kendini beğenmiş bir yapı olsa da senin ona çok değer verdiğinin farkında. Ama dediğim gibi bir on gün içinde iletişim olacak ve güneş kartında çıkacak. Ee, tekrardan mutlu olacaksınız sevgili arkadaşım. Tekrardan kavuşmanız an meselesi, bir on günlük bir sürecin var sevgili arkadaşım. Evet sevgili Aslan, e, bugünlük de sana olan yorumum bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.